Merhaba, ben İsmet Buyurgan, CHP Hollanda Birliği'nin üyesiyim. Tekrar beraberiz. Her zaman söylemiştik konuşmamızın başında. Yine ben. Bugünkü konumuz bugün mahkemeyle alakalı. Hani bildiğiniz gibi 2 Şubat'ta mahkememiz olacaktı. 8 Ocak'ta üyeler toplantısında alınan kararla dolayı. Bugün mahkememiz oldu ve maalesef biz kaybettik. Ama kaybetmemizin nedeni de gerçekten sadece bizim tarafımızdan yapılan bir yanlışlıkla alakalı oldu. Hep tüzük demiştik olayın başından bu zamana kadar. Her zaman söylemiştik tüzüğe uygun yapılması gerekiyor her şey diye ve biz de elimizden gelene kadar zaten bunu yapmıştık. Ama sadece bir yerde ticaret odası tarafından yanıldık daha doğrusu. Çünkü tüzük şunu söylüyordu. Çağrıyı yapınca üye çağrısını mutlaka bir yerel gazeteye ilan vermeniz gerekiyor diye yazıyor. Ama bu yerel gazetede ilan çok pahalıydı. Gerçekten çok pahalıydı ve üyeler ödüyor. Yani sonuçta bizler ödüyorduk bu parayı. Bunun için biz ticaret odasıyla hukuk bölümüyle görüştük. Yani bunun başka bir yolu var mıdır acaba diye. Kendileri de bize artık Messenger, Facebook falan ilanları da artık kabul ediliyor diye söylendi. Ve biz de buna dayanarak böylece işlemimizi bitirmiştik. Dolayısıyla sırf bu nedenle biz mahkemeyi bugün kaybettik. Şunu da özellikle vurgulamak da istiyorum tabii ki. Bu mahkemede kesinlikle yani bir dosya çalışılmadı, işlenmedi, konuşulmadı. Hani bu bunu yaptı, şu şunu söyledi, burada hatalar var diye böyle bir şey olmadı. Sadece demin söylediğim gibi biz 8 Ocak'ta alınan karardaki yönetimin istifası için bunu istemiştik. Sadece bu konu konuşuldu. Ama bir noktada takıldık. O da maalesef işte ticaret odasının yanlışıyla ilgili. Ve bu ticaret odasını zaten biz yazılı da bildirdik kendilerine, görüştük bugün. Bunu araştıracaklar, bunu nasıl çözecekler onu tabii bilmiyorum ama o da net değil. Ama şu da bir başka bir net konusu. Çünkü biz gerçekten yeterince bütün üyelere ulaşmaya çalıştık bütün belgelerle. Hem gerekirse Messenger'lerden hem WhatsApp'larından, mail olanları maillerinden. Bunların hepsini biz yaptık ama işte her zaman söylüyoruz ya hak, hukuk, adalet ve bugünkü hakim bunu böyle uygun gördü ve böyle de kabul ediyoruz şimdilik. Ama bu şu anlama gelmiyor. Yani kararı kabul ettiğimiz anlamına gelmiyor. Bunu biraz özellikle de altını böyle çizerek de söyleyeyim. Ben şuna inananlardan biriyim. Üyeler bitti demeyince bu bitmeyecektir. Bundan da emin olsun onlar. Biz halen mücadelemize devam edeceğiz. Yani mücadelemizden zaten hiçbir vazgeçmedik biz. Yani biz demokrasi savaşına halen bir şekilde devam ediyoruz. Bu bugünkü kaybettiğimiz mahkemeyle alakalı değil. Zaten biz o yola çıktık. Çok iyi bir yönetim istiyoruz. Çok iyi yönetilmesini istiyoruz. Bizim hedefimiz bu. Halen de buna inanıyoruz. Yani bugün de buna inanıyoruz. Bunun yanı sıra Tabii ki şimdi biz oradan çıkınca, yani mahkemeden çıkınca sizlere biraz aslında yönetimin kalitesini ve nasıl olduklarını biraz anlatmak istiyorum. İlk önceleri böyle çok detayla girmek istemedim ama bugün özellikle yapmak istiyorum. Çünkü farklı algılanacaklar. Yani bir daha söylüyorum, onların hiçbir zaferi yok. Sadece bugün bizim bir yanlışımızdan dolayı görevlerinden alınamadı. Bu kadar. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Zaten 2 hafta içinde de mahkeme kararı gelecek. Orada da göreceksiniz. Yani biz bunları da açıklayacağız. Yani onun için umarım yanlış bilgiler dağıtmazlar her zamanki gibi. Artık ona da alıştık gerçi de istediklerini söylesinler yani. Ama ben mahkemede şunu fark ettim. Arkadaşlar gerçekten ya savaşın her şeyi güzeldir. Yani sonuçta bir taraf kazanacaktır bunu. Ya ortayı bulursun ya kazanır ya da kaybedersin. Ama bunları yaparken de biraz hem etik hem ahlaklı yapmak çok önemli. Bunu her zaman ben söylüyorum. Sen bunların hiçbirini de bu arkadaşlarda göremiyoruz maalesef. Çünkü bugün tekrardan aslında hiç gereği olmadan yine hakimin önünde o 40 kişilik listemiz var ya, böyle çok meşhur olan bir listemiz, halen anlatamadığım bir liste. Tekrardan o gündeme geldi. Ama bugün ilk defa böyle rakamlardan bahsetti. Yani 21 kişinin üye olmadığını ve ben orada sahtekarlık yaptığımı, onun içinde yanlış isimleri kullandığımı falan söyledi. Yani bunu söylerken de hiç yüzünde zaten bir kızarıklık yok. Halbuki onların hepsi bu hemen hemen o 40 kişiye ulaştılar. Daha önce de bahsetmiştim. Hepsinin üye olduğunu biliyorlar ama yine de bu yalanı mahkemede söyleme gereği buluyorlar. Ve buna benzer bir sürü yalanlar söylediler ama artık bu sayfayı biz kapatıyoruz. Biz önümüze bakıyoruz. Önümüzdeki de size sadece bu yönetimin, yani bu yönetimdeki arkadaşları öyle söyleyeyim, destekleyenler ya da gitmesini isteyenler, onaylayanlara gerçekten şunu söylemek istiyorum. Gözünüz aydın, harika bir yönetim destekliyorsunuz ve onların yani onlara güveniyorsunuz. Bu arkadaşların hiçbirisini okumasını biliyor. Yani daha doğrusu okuyor ama anlayamıyor. Yalan söylüyor, iftira atıyor. Gerçekten iftiralar o kadar çok atıyorlar ki her şey mübahmış gibi yapıyorlar. Bu da insanı üzüyor tabii ki. Hiçbir şekilde yönetici sıfatları yok. Daha da acısını söyleyeyim. İçinde ahlaki değerlerin hiç hemen hemen olmayan bir ekip gibi olmuşlar sanki. Biz mahkemeden çıktıktan sonra 10 dakika sonra o ekipten birisi ilk önce Bülent Çoban'a mesaj atıyor ya başka bir numarayla güya. Ağza alınmayacak hakaretler ve küfürler. Gerçi kendilerine layık bir şekilde davranıyorlar. Bunu da artık anlıyoruz ama aradan böyle yarım saat falan geçmedi. Aynı kişi bu sefer bana yazdı.
Ve yani bunu size niye anlatıyorum ben gerçekten? Çünkü siz bizlerden çok şey bekliyorsunuz. Siz bizleri sanki CHP düşmanı gibi görüyorsunuz. Sanki biz birlik beraberlik istemiyoruz da sürekli dağılmasını istiyoruz. İyi yerlere gitmemizi istemiyormuşuz gibi böyle bizlere bakıyorsunuz. Ama ben de sizlere o zaman şunu sormak istiyorum. Yani herhangi birisi ya da karınız, kızınız, anneniz, bacınız, kardeşiniz hiç önemli değil. Başka bir erkek tarafından, özellikle böyle yönetici birisinden, çok özür diliyorum bu kullanacağım kelimeyi ama sürtük derse siz ne yaparsınız? Siz halen onunla birlikte çalışmak ister misiniz? Ya da halen birlik beraber olmak ister misiniz bu kişiyle? Yani eğer derseniz ki ya bizim için olabilir, o zaman diyecek bir sözüm kalmıyor. Yani bunu bir erkek bu bir kadına bunu söylüyor. Ha ben bunları söylerken bu CHP'ye ait bir tabii ki misyon ya da karakterden bahsetmiyorum. Yani tam tersine ben şuna inanıyorum. CHP Hollanda Birliği'nin ya da CHP'nin genelinde bu tür insanlara yer olmamasına inanıyorum. Hem kaliteli olması lazım, hem düzgün olması lazım, hem edepli olması lazım. Kimlere nasıl sohbet edeceğini bilmesi lazım, işini bilmesi lazım. Ya buna benzer o kadar çok şeyler var ki bir yöneticilerin bunlara uyması gerektiğini. Ama bunların maalesef hiçbirini şimdi biz bu yöneticilerden göremiyoruz. Dediğim gibi yani daha çıkar çıkmaz böyle hakaret dolu mesajlar duyarsanız yani artık ne diyeyim size, yani ben de bir şey söyleyemiyorum. Aynı insan biraz önce Bülent Çoban'a yaptığını dediğim gibi o kadar çok ağır hakaretler söylüyor ki bunu Kasım ayında da yaptılardı. Yönetimden ya da yedeklerden 2-3 kişi hani çok büyük hakaretler yapmışlardı Bülent'e. Çocuklarının ölmüş annesine bile kadar küfür edecek, iki tane kızına kadar hakaret ve küfür edilecek kadar bir noktaya gelmişlerdi. Bugün tekrarlıyorlar. Şimdi bu insanlar, yani birisi size bunu yapsa ya da sizlere yapsa, elinizi vicdanınızı koyarak sizden sadece cevap bekliyorum, yani istiyorum. Siz derseniz ki biz kabulüz, o zaman biz de kabulüz. Yani böyle bir şey olmaz. Yani bir insan ahlaklı olmalı. Karşıdakini yani kadını bilmeli, erkeği bilmeli, düzgün olmalı. Buna benzer bir sürü yanlış hareketler hani görüyorsunuz. Sürekli her şeyi kişiselleştiriyorlar. Kendileri kişileştirdiği gibi bizlerin de onu yaptığını söyleyerek yalan söylüyorlar. Buna benzer bir sürü, yani bir sürü bir şey ama en önemlisi de burada bence yani bir yöneticilerin başkanından tutun sekreter ya da yönetim üyelerine kadar orayı iyi işletebilmek için gerçekten okuduklarını anlamaları, gelen mektupları anlamaları, gelen yazıları okumaları, okumadan cevap vermemeleri. Şimdi sürekli ben suçlanıyorum işte o 40 listeden, o 40 kişilik listeden okumuyorlar. Çünkü bak mahkemeye delil gitti. Biz bu 40 kişinin Yani talepte bulunan arkadaşların ismi diye 100 kere söylememize rağmen halen onlar ısrarla işte bunlar toplantıya gelmişler diye laflar çıkartıyorlar ama onun yanı sıra da en ağırı da benim o bilgileri, o isimleri uydurduğumu, yalan söylediğimi, onların üye olmadığını hakimin önünde yüzleri kızarmadan bunları söyleyebildiler. Bu konuyla da ilgili zaten o insanlara yani yazı gidecek şimdi birazdan, onları göndereceğim. Kabul edilmiyor, artık kabul etmiyorum. Yani insanlar şunu düşünebilir, diyebilir ki ya hani CHP'ye zarar veriyorsun. Yok, tam tersine. Ben CHP'ye zarar verdiğimi artık düşünmüyorum. Kesinlikle düşünmüyorum. Tam tersine ben CHP'ye sahip çıkmaya çalışıyorum. Şundan emin olun, zaten CHP seçmenleri bellidir. Onlar gidip zaten oylarını kullanacaklardır orada seçimlerde. Ama burada kaybeden aslında CHP Hollanda Birliği'nin olduğunu da burada altını çizerek vurgulamak istiyorum. Kesinlikle kaybediyor yani. Üyelerin çoğu artık istifa etmek istiyor. Bana da geliyor, işte arkadaşlara da geliyor. Üyelikten çıkmak istediklerine falan vesaire. Biz buna rağmen onlardan rica ediyoruz. Hani CHP ne bizim ne onların, CHP bizim, yani üye kalın. Sonuçta mücadele hep birlikte getireceğiz diye onları ikna etmeye çalışıyoruz bu ara. Ama bunlar da bir gerçek. Yani ben şundan da eminim. Çoğu üyelerimiz aslında yaşananları biliyor. Kendileri arandıklarında da kaliteyi de biliyor, farkı da biliyor, iftiraları da biliyor, doğruyu da biliyor. Ama sırf seçimler geliyor diye hani bizlerden artık bunlara göz yummamızda beklemeleri biraz bize haksızlık yapılmış gibi geliyor. Çünkü kendinize istemediğiniz şeyi bizler için de istemeyin. Yani ben bunu rica ediyorum yani. Biz halen bir şekilde düzgün kalmaya çalışıyoruz. Hakkımızı iyi aramaya çalışıyoruz. İşimizi iyi yapmaya çalışıyoruz ve karşıdan da bunları bekliyoruz biz zaten. Beklentilerimiz de bu. Ama yeter ki gerçek bilgilerle gelsinler, yeter ki gerçek doğrularla gelsinler. Biz mücadeleye gerçekten her şekilde hazırız. Yani sonuçta kazanmak da yani kaybetmekten başlar. Yani kaybedersin sonra devam edersin. Biz de zaten bunu böyle görüyoruz şimdi. Biz halen kaybettiğimizi düşünüyoruz. Biz halen diyoruz ki bu kayıp değil. Onlar da kazanmadı. Onlar sadece bir şansı vardı ki biz gazeteye ilan vermediğimize. İlan vermiş olsaydık, yanılmamış olsaydık maalesef şu anda onlar yönetici olamayacaklardı. Bunun tersini de zaten mümkün değil, anlatamazlar. Anlatıyorlarsa gerçekten bunu da çok içten yalan söylüyorlar. Yani kendileri inanmak da istiyorlarsa zaten inanacaklar. Yani buna da ben bir değişiklik yapamam zaten. Dolayısıyla kaybettik davayı. Hukuksal olarak kaybettik ama mental olarak, inanç olarak, direniş olarak, mücadele olarak biz kaybetmedik. Halen devam ediyoruz.
Yani bitmedi yani bu mücadele bitmedi. Bundan da emin olsunlar. Bütün bizi destekleyen üyelerimiz de bundan emin olsunlar. Biz halen devam edeceğiz. Biz bir şekilde kabul etmeyeceğiz. Ben bu yönetimi zaten hiçbir şekilde kabul etmiyorum da. Edenler de zaten artık onlara da bol şans diliyorum. Bir tek daha bir şey vurgulamak istiyorum. Eğer bugün bana bu kadar hakaret edebiliyorlarsa, yani bir erkek onların içinden bana çok özür diliyorum tekrardan, yani sürtük diyebiliyorsa ve siz de bunu yani kabul edebiliyorsanız ne diyeyim artık, yani diyecek bir şeyim yok. Ama böyle insanlara ben ne güvenirim ne de inanırım. Bugün bana yapıyorsa, bugün Bülent'e yaptıysa ve diğer arkadaşlara yapıldıysa şundan da emin olun ki yarın ilk size ters düştüğünde size de aynısını yapacaktır. Ama ben size o zaman da sahip çıkacağım. Bundan da size emin olun. Aslında gönül istiyor ki sizler de bizim davamıza sahip çıkmanızı isteriz. Yani bir tek istediğimiz bizim genel kurul, başka bir şey istemiyoruz biz. Kendimizi aklayalım, anlatalım, durumu izah edelim. Onun dışında da herkes kendi yoluna, yeni yönetim seçildiğinde de biz halen mücadelemizi edelim. Ama yeter ki yalan söylemesinler. Yani bir tek hedefimiz bu. Biz yani bizim başkanlıkla onunla bununla bir gözümüz yok. Tekrar diyoruz yani genel kurul istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz ve bunun hala mücadelesine de devam edeceğimizi de burada ben bildirmek istiyorum. Bunu da gerçekten partimiz adına yapıyorum. Böyle yani ama belki bu akşam ya da yarın başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.